Baksana.
Football. I'm Derek Ray, and joining me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Bunu da karıştıran varsa gözlerini bir doktora gözüktermesini merak şey yaparım yani. Tavsiye ederim.
And a new experience for them as they make their promotion match debut. How do you see it panning out, Stuart?
Sıkıntılı.
Yeah, thanks, Derek. This should be a good game.
Sinoplu, Sinoplu.
So far, they've done really well to be in this position. Now they need to put in another
Sesim geliyor değil mi?
Aha.
Geliyor abi.
decent performance.
Tamam.
It's a big game for them.
Defansta da adamlar.
Bekir İrtegü yazıyor ya bir de.
Abi abi abi.
Well-timed tackle.
Onu bir geçseydim var ya Arda çok iyi pas atacak.
Hakem karışıyor galiba.
Yapmayın gözünüzü seveyim ya.
Well, they're moving it around with real purpose here. Can he find the net?
Hmm, bunlar biraz
Kaleci
Well, the shot had
Orospu çocuğu.
oynuyor böyle.
just a bit too much elevation.
ve Türkler herhalde. Koç moç yazıyordu amına koyayım.
Allah Allah.
Kaliteli orospu çocuğu ha.
Katıksız orospu çocuğu olabilir.
Bunlar Türk ya.
And Blanco.
Koç diyor bak. Yazidi diyor.
Geçmez. Değil bence ya.
Lavuğa bak, kendine otizmli yapmış amına koyayım.
Pauleta diye bir
Untidy on the ball.
Mbappe.
Ne yapıyor bunlar? Bir adamı üç kişi falan basıyorlar.
Anlamadım ne yapmak istedikleri. Kalecileri var bu arada, bilginiz olsun.
Dempsey. Well, couldn't keep it.
Yemeyelim ya şu aptallardan.
Nereden biliyorsun?
Belli oluyor, ben anlıyorum.
And a chance to whip it in here. Oh, that is an outrageously good stop.
Aga forvet ne kimse çok iyi biliyor
Well, great
on
nerede duracağını.
reflexes from the keeper.
dörde yapıştım yapıştım on dörde.
He did brilliantly there.
Adam en arkaya kaçtı.
And played in.
Oo, ora bomboş la.
Taken care of
Rahat ol kardeş,
Yok canım o.
defensively here.
rahat ol kardeş.
Abi abi abi.
Ucuz o ucuz.
Abi. Abi dokun Laz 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 offside
Bir daha bas.
Oh, big
olmasın.
Bravo, bravo,
chance.
Yok kardeş sen rahat ol ya.
bravo, bravo.
Attım ben.
And it's there for him.
Atmadan gelme sakın Arda.
And the keeper really reacted
Ya Arda!
Ya ne
brilliantly.
Ha,
Well, from that sort of
yaptın ki siz? Ben anlamadım.
abi kaleci var
Ne yaptın
range, it's a
kalede.
tam olarak?
Kaleci
great save, I have to
Ne
öyle kolay
say.
alakası var abi ya?
değil kaleci gol. Ya abi çapraza vursam tutardı ya.
Ya bir siktir
Yapma
Trying to deliver it
git ya.
gözünü seveyim, tutardı.
accurately. Well, not the best clearance.
Adam oynatmadı bile kaleyi. Nereye tutuyor ya?
Ya nasıl oynatmadı ya sen? Kayıt var mı ya bu sefer?
It was an attack of promise, but they
Var var, kayıt var. Dur izleyeceğiz
Allah
couldn't take
amına.
Dün de
Allah.
advantage of the situation.
aynısını söyledin. Kayıt vermi, kayıt vermi.
Ya oynattı oynattı.
Teammates available.
Oynattı. Bir sağ bir sola yaptı.
Ya abi git ya.
Kaleciye fokus attı.
Vallahi yemin ederim bütün enerjimi çekiyorsun ya.
Fokus fokus. Ya ben oynamıyorum.
Arda.
Çıktım abi ya. Of.
Gives it a go. And there it is, the breakthrough.
Gol yedik.
That
Arda.
Kaleci oynatıyor abi ya.
nicely.
Ya abi sen ayağında o kadar topu tutmanın anlamı yok ki. Bok gibi şut çektin ya.
Tamam abi, kötü çektiğimi söylesene amına koyayım. Niye kızıyorsun direkt?
Abi bunu sürekli yapıyorsun ama sen ya.
Sürekli nerede yaptım abi ya?
Well, here's the replay, and it shows great awareness to play this through ball.
Birebir de abi kaleci var kalede, kaleci.
But there's still
Artık mal
Bir tane kal birebire de bakalım atabiliyor musun?
plenty to do from here.
mağlubiyet gelmeden
Hits it so well, lots of
Oynatıyor sağa sola.
kavga çıktı amına koyayım.
pace, lots of power, and the keeper just can't react in time.
Oğlum mal mısın sen ya? Sanki V L'de kaleci yok kalede de.
It's a great strike.
And they've lost it.
Ya abi gerçek kaleci yönetiyor. Bak görüyor musun adamı bak. Kaleci, ben kendim kaleci olduğum için biliyorum. Sağ sol oynattığı zaman açın kalmıyor, anladın mı?
Amına koyayım. Benim bana bir ara pas falan atsanıza. Karşı karşıya bıraksanıza beni ya.
Tamam ben
Adam da
Atamazsam çıkacağım oyunu, sileceğim
Line for a
adam da çapraza çekti.
oyunu. Oyunu komple sileceğim. Sileceğim oyunu.
Dinle. Dinliyor musun?
No excuse to give the ball away from your own throw-in.
Ben sileceğim oyunu.
Tamam ben bir şey demiyorum abi.
Kabul ediyor musun?
Ne yapıyorsan yap ya. Tamam en iyi oyuncu sensin abi ya. Çok iyi ya.
Ben en iyi olduğumu söylemedim ki.
Tamam ben de bir şey demedim ki zaten abi. Diyorum ki kaleciyi çekti.
Perfectly positioned to take it away.
Çektiği için öbür tarafa vurdum. Gol olmadı abi. Ne yapayım amına koyayım?
Oh, maybe the equaliser.
Bak gene çekti kaleci. Bu benim suçum mu? Ben ne yapayım şimdi?
Oraya çekici zaten her, her türlü belli ki.
E sen de?
E daha demin de her türlü beni de oraya çekeceğini öbür tarafa vurdum. Bu sefer de öbür tarafa çekti. Adam kalede iyi demek ki.
And unable to keep the ball.
Tamam hay sikeceğim çenenizin bağını ya. Yarım saat geçti üstünden amına koyayım.
Good movement.
Bak şimdi Furkan kardeşime on numara.
Well, it came to nothing in the end.
Ya bu da amına koyayım dümdüz kaçıyorum karşı karşıya, bu da atmıyor ya.
Oğlum atmaya çalışırken adam aldı işte.
Yukarı doğru yön veriyor.
And a chance for him on the flank.
Nereye atıyorsun ki kanka?
Well, they couldn't do anything positive with the cross.
Selamın ko. Harika top kesmek. Kestirim tabii. Babayım ben.
Terzi.
Tepsi.
He's going forward well here.
At.
Options in the middle. It might still be problematic.
Ah lan.
And the snuffing out of the cross there.
Ver faulü.
Well, it clearly was deflected, so it will be their throw-in.
Faulü vermedi ha.
Well, not a cross that will live long in the memory. Goal kick.
Beyler Samet mevkisini terk ediyor ya.
<laughs> Siktir amına.
Christensen. Well, the attacking options appear plentiful. Can he finish?
E bu bo- Oğlum bu lavuk aşağıdaki bu hakem bayrak kaldırdı amına koyayım.
Oh, my goodness! He's caught that so well! A goal of the highest class!
Lavuklar iyi ama bu arada ya.
Fantastic technique!
Bitiricilikleri çok iyi.
<laughs> Ben ne dedim? Biri dedim yarranı ağzımıza sokunca kavgalara başlar dedim.
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better. Played into just the right area, and
Ne?
Aga çeviririz vallahi bak ya.
from there, he never looked like missing. That's a lovely goal.
He, kulu çevirirsin sen anca amına koyayım.
Oğlum iki üç tane pozisyon geçti bak.
Lavuk, ya lavuklarda bir şey yok da bitiricilikleri iyi. İyi bitiriyorlar.
Aynen. Samet defansı bırakmasa
Çok iyi bitiricilikleri var.
Well, quick thinking to win it back. Now, options are plenty.
Enes sinirlenip bir anda iki gol atman yok mu?
Ya amına kodumun çocuğu sprint de basmıyor.
Well-timed tackle.
Yemiyor ya.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Ben gol atmaya çalışsam kim pas verecek acaba?
Chances on.
Asist yapacak.
And that's a really fine piece of work defensively.
Ben atarım kanka.
And the problem not completely solved.
Oğlum Samet de... Ha ondaymış.
Delightful pass.
Üf. Üf.
Aga niye koşmuyor bu?
Spot on with that tackle.
Ne oldu lan?
R bire basmıyor kanka, ondan olabilir belki.
Aga vallahi de bire bastım lan.
Lavuk bir gün çarpılacak.
Ya var ya.
Kulakları ters dönecek ama.
Koparıyor. Allah.
Aa, Allah.
Ya yarramın başı atsana.
Tamam bunu ben yanlış attım. Tamam bunu ben yanlış attım da. Bunu niye boşuna durdu lan?
<laughs> Of yeni gece amına koyayım.
Lavuğun doğru yaptığı hiçbir şey yok amına koyayım ya.
Ya sikik daha önündeki kaleye şut çekemiyorsun, konuşuyorsun orada. Piç kurusu.
Ay.
Sen var ya anca orospuluğu çok iyi yaparsın. İyi sakso çekersin ama.
Aha.
Now can she pick out a teammate?
Ne kesti amına koyayım?
And it must be.
Bravo, bravo.
And the keeper nowhere to be found.
Ya koşun ya.
Not that he's complaining.
Kanka buraya gelsene. Ne sikeye gidiyorsun yukarı sevinmeye? Ben
Hadi
Just
aşağıdayım işte ya.
çeviririz bak, çeviririz çeviririz hadi.
defending here. They've made it so easy for him in the end.
Bir dakika.
That's just not
Offside mi var lan yoksa
Çok
good enough.
amına koyayım?
güzel soktu kafaya.
Yok yok yok. Kerim amına.
Helal amına.
Kafasını deliğe çok güzel soktu.
What it is here.
Aha.
So the whistle then, and we're at the halfway stage.
Hadi hadi comeback. Comeback İsrail kardeşimiz.
Comeback comeback. Severiz bizi geri dönmeleri hadi. Beyler soyunma odasında Enes ve
Forvet'e baksana eli belinde gidiyor abi bizim. Oyundan düşmüş amına koyayım.
Enes ve Enes ve Arda ayrı girdi, haberiniz olsun. İçeride bir sikiş dönebilir. Dönmeyebilir, haberdar edeceğim.
Hoca sikecek bunları.
Ya birader bir şey deyince kayıt kayıtlar duruyor değil mi Samet?
Ağlıyor değil mi?
Hepsini YouTube'a yüklüyor.
Duruyor duruyor.
Maç içinde bakın bakayım bir şey yapınca özür diliyor muyum dilemiyor muyum?
Samet.
Bir şey deyince abi kaleci oynattı.
Kayıt başına beş lira alsan.
Oğlum bok gibi atak yaptın, bok gibi oynadın yani. De ki bok gibi oynadım de geç yani. Kaleci oynattı bir bahane değil ki ya.
Tamam da kötü vurdum dedim zaten abi dedim.
Fake yaparsın, skill atarsın.
Kötü vurdum dedim zaten. Üzerine diyorsun ki
Kardeşim çok kötü vurdun ya.
So the two teams have switched
Kaleciyi oynattı dedin
yok o tamam ben kötü vurduğumu
around, and the second
sen.
kabul ediyorum zaten.
half is underway.
Sen diyorsun kaleci oynattı abi, kaleci
Bu kadar da kötü
Kaleci
var diyorsun.
vurmazsın amına koyayım ya.
oynattığı için kötü vurdum zaten. Öbür tarafa vurdum.
Aldım abi. Ananı sikeyim.
Attığı yere bak.
Ananı sikeyim.
Sen bu şutu öyle atıyorsan
Tamam alacağız, hata telafi, hata telafi. Hata telafi.
İki böyle bir amına koyayım takımla makımla oynamayayım ben her türlü cinayet işlerim ya.
deliğe nasıl gireceksin ama? Takımın için mi cinayet ya? Ver şu topu babanız. Aa Özkan lan adamın adı.
Be onto something with that ball.
<laughs>
Moving forward effectively.
Aa. Kapat.
Yapma faul yapma.
<laughs>
Orospu çocuğu.
Hadi yapma.
Ya aga bu benim moralimi bozdu.
Rupa.
Lavukas. İsmini telif atsana Enes.
On the offensive.
Adamlar full ileride atak çıkarsak şey yaparız.
Mevkine geri dön diyor ya.
Fine cross.
Ananın amına döneyim.
But it wasn't quite as good as it looked when it was played over.
Rüştü, Abdullah. Ah lan.
Ananın ya.
Bak ben bir anda çok güzel araya kaçabiliyorum hoca.
Gördüm oğlum seni. Sen bana söylemeden ben bastım zaten.
Biliyorum attığını gördüm. Attığını gördüm.
Baban.
Samet kardeş orası benim yerim be.
Iniesta gibi adamız. Bana bir şey söylemene gerek yok.
Bıraksana oğlum ne anamına.
Çarpıştık amına koyayım. Resmen. <laughs> Kafalar, kafalarımız birbirine çarpıştı aga.
<laughs> Aga adamlar bizi birbirimize çarpıştırdı ya.
on dört numarada bir orospu çocukluğu var ya kanka.
Biri gelsin.
Beyler,
Arka
Koş koş Özkan koş.
Kes, Lan keserdim la.
Gizli forvet Furkan içeri girdi haberiniz olsun.
Geçti kesmiş, geçti geçti.
Kesmeyecektim oğlum zaten pas bok gibi.
And Blanco are putting in quite the shift to win the ball back.
Furkan Furkan Pes'in iyi hası amına koyayım.
And plenty of room in the wide area.
Özkan sandım ben onu ya.
Ya anasının amcı ne alaka amına koyayım.
Bendeymiş ya, ben de onu görmedim yani.
Danger
Görüyorsun değil mi orospu çocuğunu?
on dördü aldım.
About having won the corner and maybe an opportunity to increase their
on bir boş.
yedi de var, dikkat edin ha.
advantage. That's a useful cross.
Alamadık onu. Düştü aldı.
Ananı sikeyim.
Kırmızı vurduğu için gol olmadı ha.
Bu bak bu dönüm bak hadi çeviriyoruz.
The hosts have completely lost the game in the last fifteen minutes.
Ya sen bir konuş da amına koyayım.
And do need to extend their lead though while they're playing so well.
Uykum geldi ama.
Ne oldu lan?
Aşağı geri gel, geri gel.
Bit of defending to do.
Kanka verdim bak bak verdim. Burada benim hatam yok. Burada bak gördün.
Topuk pası gelsene kanka.
Doğru onda da evet doğru. Uf. Uf.
Can he get them level?
Bir geri verdim bir
Aga bu, bu lavuk bencil bencil.
Hadi be.
R bir analog geri var ya. Üf, bomboş bir gol.
Onları bilmiyorum ki ben.
<laughs>
Üzüldüm amına koyayım.
Dangerous ball. Well, pretty straightforward for the keeper, you've got to say.
Ben de bilmiyorum çünkü.
Abi Furkan var ya her pozisyon içinde var ya deliriyorum
Araujo.
Evet ya.
amına koyayım ya.
Lavuk her yerden sik gibi çıkıyor amına koyayım ya.
Harbiden o hangi, hangi bölge oynuyor lan o?
Intercepted
Yok ki
Ofansif forvet.
O da bilmiyor ki her yerde amına koyayım.
bölgesi. Her yerde oynuyor.
Gizli forvet.
Now, who can he play it to?
Gizli forvet diyorum ben ona aynen. Geldim Miditenyo.
Dön dön. Dön çayladın sen.
Oh, great vision.
Pasa bak amına koyayım.
<laughs> Hadi lan.
That's useful play.
Aga niye koşmuyor?
Lan Allah.
Allah delireceğim amına
Nothing comes of it.
Burada da var ama.
koyayım ya.
Nereye attın amına koyayım?
Delireceğim amına koyayım ya.
Adamı indirdi.
Çıldıracağım ya. Niye öyle almıyor topu ya?
Adam adam
Ya golü yersek var ya burada koparım ya.
adam sinirden bastı topu aldı amına koyayım.
Ya o saatte.
Yukarı oynatın.
Gel gel.
Hadi Miditenyo.
Aga yine herkes toplandı ha buraya amına.
Play it in.
<laughs> Yapmayın beyler.
Sakın kaybetme.
Yapmayın beyler, yapmayın.
<laughs>
Eyvah.
Yapmayın, yanarız.
The chance they could get caught out on the break here.
Kay kanka kay, taktik bak.
Kanka ya.
Ay sikerim ben çok koştum ya defans
Oraya da
Kanka pas çarpı ya.
kapatalım.
Allah için ya.
And a tidy ball.
İnşallah onlar da hata yapar, yoksa yiyeceğiz golü.
kanka yanlış yere pas atıyorlar. Sonra kaybedeni sikmeye çalışıyoruz ya.
Lavuk koşuyor koşuyor koşuyor. Top ayağında birden duruyor. Sikeceğim
Aga
The switch of play
belasını şimdi ya.
yetişiyor çünkü adam sen Furkan sen çok hızlı değilsin ki. Yetişiyor yani kanka.
Hızlı hızlı koşmuyor o koşma şeyi değil onun.
Ve sen dümdüz koşuyorsun.
Extend their lead.
Sen koşmuyorsun ki, bırakıyorsun
Bak dümdüz koşuyorsun.
Players waiting in the centre.
elinden.
Dümdüz koşuyor dümdüz.
Oh, that's a super piece of
Furkan koşmadığın şeyden belli oluyor kanka.
Çapraz da koşmuyor ki adamdan kaysın ya.
Hani çarın hareketlerinden belli oluyor.
quarter of an hour remaining here.
Aga ofansif al.
Koşmadım derken.
And the referee blows for the
Furkancığım çapraz koşacaksın.
Oğlum evre basıyor.
Çapraz çapraz. Dümdüz koşuyorsun.
Well,
Top kaybı.
Özkan'a bak ya.
nicely cut out.
Özkan
Now what can they do with the
Tövbe
abi sattı bu maç ya.
ball?
estağfurullah.
Good use of advantage there.
Aga.
Özkan bana laf yetiştirmeye çalışıyor ama.
Left his marker for dead. Full marks for trying it.
İmkansız o da.
No problems
otuz iki, otuz sekiz
Oğlum benim adamımın
for the goalkeeper that time.
yaşında refleksler ölmüş.
gücü çok yok.
Slightly wasted effort.
Ya güçle ne alakası?
That wasn't the right option, really.
E, tek de bastım aga.
Furkan'a bağlı ya amına koyayım. Her şey bir cevabı var.
Tepsi. Possession changing hands.
Kanka oyunun mekaniğini ezbere biliyorum.
Taca çıktım amına.
Anladın mı? Bunun tekte basmayla fizikle falan alakası yok. Atmıyorsunuz.
Dışarıda.
So almost at full time, and it hasn't quite gone to plan for the
Oğlum pası attım adama attım amına koyayım.
Atsanız ki.
visitors, has it? Stuart, interested to get your take as always.
Hala attım diyor ya.
Lan adama attık ki yarrak kaptırmadık topu.
Well, it's been close, but I'm not sure they deserve anything from this game.
Pası adama attık. Ha ha sikim bunu şimdi.
They've just not created enough clear-cut chances. There's still time, though.
Oğlum on tane maçta da üç tane pas hatası olsun amına koyayım ya.
They just need to get the ball into the danger area.
Ya aga, harbiden ha Enes sikti anamızı, kendi orospu çocuğu bütün topları kaybetti burada.
Ne zaman kaybettim? Yemin
Succeeded in keeping it in
Ya
etsene bu maçı
play.
hadi oynayın ya.
kaybettiğini.
Hadi hadi.
Atalım ya abi, oraya dönme ama ya.
Ba üç oldu amına koyayım. Yarrağı yedik ya.
Dört oldu Samet.
Bu maç berabere
Al şunu ultra
Five minutes remaining,
bitebilir ya.
ofansife ya.
Vallahi bitebilir ya.
and one thing is certain, no one is leaving because it's still close.
Ultra ofansife al şunu ya.
Çıkmadı motor.
üç maçı iyi oynadık.
Aldım kardeş, rahat ol.
Hemen özünüze döndünüz yani.
Possession of the ball.
Maşallahımız var.
Oyna.
Of.
They are making headway, but really they need a goal.
La amına soktum ben verdim zaten, adam düzeliyor, animasyon yapıyor amına koyayım.
Time not on their side. But they took care of the situation defensively.
Sikeceğim böbreğinizi ha.
Bir daha lan ne olur lan.
Now the counter-attack looks on.
Aga bu oyun Enes'te Arda yazar çünkü kavga etti, oyundan düştüler.
Alakası yok. Bütün atakları çıkarıyorum.
Wanted to keep it, but couldn't.
Bütün atakları çıkarıyorum. Ha. Tık arapasını koyuyorum. Atak gelişiyor. Ondan sonrasında hiçbir şey yapılmıyor vallahi. Yalansa yalan desenize.
Well, in terms of added time, a minimum of one
Hiçbir zaman kendimi övmüyorum kanka da. Yapamıyoruz yani.
Hadi hadi doksan artı bir çabuk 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 hızlı çıkın hızlı çıkın.
minute.
Orospu çocuğu ananı sikeyim seni götünden.
Orospu çocuğunun müdahaleye bak. En ön en ön en ön en ön. Yardım. Yardım.
Oğuz Oğuz.
Nasıl oynayayım? Foul aldım, foul aldım, foul aldım.
Referees are rightly praised for giving
Gidin yanına
Aga.
advantage, but when there is no advantage, it has to be a free kick.
yapın gene. Gidin yanına yapın.
Kanka
Bana koyayım kimse gitmiyor.
Ben boşum ha.
pa- tek pas oynayalım mı? Tek pas.
Abi kaç, aç hemen ortaya. Kaç.
Oğlum ben niye geldim?
Ahmet gel.
Ben gidemiyorum.
Bekle
Bir dakika.
Amına koyayım ne oldu ya?
beni bekle. Beni bekle beni bekle.
Ne yaptınız siz?
At bana.
Attım.
Atladık ya bu. Aha.
In a dangerous position.
Vur lan.
Not across though,
Rovaşata'ya kalksana Rovaşata'ya.
Niye kalkmadın?
and that is the end of the
Kalk Rovaşata'ya vur işte, iki iki
Lan
contest, and not a
olsun.
bastım bir şey, rövaşata neyle çekiyor amına koyayım?
happy outcome as far as the visitors.
Rovaşata şeyle abi.
It was a hard-fought contest.
E, şu ortada bir tane böyle tuş var ya ortada.
Ya bir şey diyeceğim. Ya bir şey diyeceğim. Ya bir şey diyeceğim. Abi niye bütün pozisyonlarda Furkan var ya?
<laughs>
Çok güzel pozisyon alıyor.
Ara pas atıyoruz. Orta kesiyoruz. Hepsine Furkan mı gider ya?
Aa bir dakika Enes.
Ha.
Beyler. Benim kol girdi çıktı maç esnasında. Kayıtta var. Yalan söylüyor orospu çocuğu olsun. Çift basıyor. O yüzden ben top şey, pas hatası yapmışım.
Aga bak ben az önce yemin bak bana inanmıyorsunuz.
Yarrağı yedik ya.
R bire bas.